Aa.
Benim gözüm hiç yanılmaz. Çok güzeldi.
Ha bak bu değişikmiş, evet.
36-38 giyiyorsun sen. Kesinlikle olur.
Şunun güzelliğine bakabilir misiniz? Ben bunu böyle giymeyeceğim. Kollarının boyu yani hiç bana göre değil. Kendimi antik Roma'da bir prenses gibi hissetmeye gidiyorum. Bekleyin. Birinci kolumuz, ikinci kolumuz. Bağlayacağız. Takılarımı. Şunu seçtim. Son olarak Zara'dan aldığım bu ayakkabılarla giyeceğim. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Çok beğendim ya.